Günaydın. Günaydın size de. Günaydın. Allah'ım şunların, Allah'ın yarattığı nimetlere bak. Allah'ın yarattığı nimetlere bak. Günaydın. Günaydın Gül abla.
Günaydın.
Hanım kız. Bak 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 bak. Ayaklara bak ayaklara. Ayaklara bak ayaklara. Nasıl bakıyor ya tavuklara ya? Şunlara bak, şunlara şunlara şunlara. Ha? Kuşlar mı aşkım? Tavuklar mı? Cik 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 mi yapıyorlarmış Mira? Hanım kız. Günaydın. Hah, nereye gideceksin? Nereye gideceksin aşkım? Nereye gideceksin prensesim? Hanım kız. Günaydın. <laughs> Bak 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 bak. Herkese günaydın arkadaşlar. Bizim köyde hayat erken başlıyor. Bugün aşure yapacağım Tayyar Bey sana.
Hadi bakalım.
Haberini vermeye geldim.
Hadi bakalım.
<laughs> Aşuremizi yapacağız.
Gel gel.
Dünden güzelce her şeyimi ısladım kızlar.
Kucağıma gel, korkma.
Artık inek işi bittiyse kahvaltıya geçelim Tayyar Bey.
Buradayım.
Şunlara bakar mısın Gül abla?
Yavrusu var, gel.
Sen bilir misin Gül abla?
Evet.
Korkuyor musun?
Hop.
Ha?
Korkuyorum valla.
Korkuyor. <laughs> Bak bak bak, şurada da yavrusu var.
Kapalı zaten orada, kapalı.
Günaydın sana da inekçik.
Burada kapalı.
Günaydın.
Elini getir. Elini yalıyor. Elini uzat.
Bırak.
Elini yalıyor, elini bak.
Sen görmedin mi yavrusunu?
Yok.
İlk kez göreceğim.
Gel.
Canan görmedim.
Buzağısı. Bak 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 bak.
Elini yalıyor bak.
Bak.
Elini uzat, yalasın. Yavru yavru bir şey yapma çok.
Kaç aylık bu Tayyar?
Tutuyor mu seni, tutuyor mu? Bu o zaman bir yaştan yaklaşması lazım.
Çok korkuyorum.
Ne?
Korkma Ela.
Korkma korkma. Korkma.
Kızım korkacağım yok kucağımda.
Eloş. Korkma aşkım. <laughs> Ela korkuyor.
İyi peki tamam. Tamam. Ne yapalım? Ne yapalım? Tamam biliyorum.
Günaydın sana da. Ha, yakışıklı. Güzel kız.
Burada oturalım.
Bak konuşuyor benimle Tayyar Bey.
Bekle, elimi yıkayacağım ben de.
Korkma. Bir şey yapmaz o.
O zaman tekrardan sağacaksın değil mi akşam?
Sağacağım Tayyar Bey.
Artık öğrendin.
Aşuremizi yapalım.
Tek batarsa ne yapacaksın?
Bak memelerine bak.
Korkmam Tayyar Bey.
Eee diye kaçmayacaksın, tamam mı?
<laughs>
Memesine bak.
Hadi bakalım.
O ne yapıyor Tayyar Bey?
Yalıyoruz mu? Kaşınıyor olabilir. Bak sinek oraya konuyor, gördün mü? Şerefsiz sinek. Deyip yatıyorlar buraya, sonra yumurta yapıyorlar. Biraz da yumurta çıkacak.
Gül abla bak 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 bak.
Bak bize bakıyor.
Nasıl kuluçkaya yatmış. Tavuk biliyor musun Gül abla sen?
Evet.
Tamam dur bakalım.
Dur aşkım. Bak uyuyor.
Uyumuyor yani. Tavuk yapıyor, yumurta yapıyor.
Yumurta yapacağım.
Ay çok yaşasın benim güzel kızım.
Çok yaşa.
Ha? Çok yaşasın. <laughs> Gel bakalım.
Hadi, hadi gel. Elimize geldi, elimize geldi.
Gül abla. Ay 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 yumurtlamış vallahi. Bence.
Kalkmıyordu.
Kalkmıyor. Sen tavuk biliyor musun Gül abla?
Evet.
Sizin orada var mı?
Aha, var var.
Ay ay ay. Şimdi şöyle bir haber okudum. Modum çok düştü. Rabbim evladın herkese hayırlısını nasip etsin. Yani çok zor. Gerçekten çok zor değil mi aşkım? Biz de şimdi aşure yapmaya gidiyoruz teyzelerimde. Öpücük yap aşkım. Niye öyle yapıyor? Ay öper öper. Sizi seviyorum de.
Çok seviyorum.
Aferin. Ya. Kızlar herkese inan topukluları çıkarmayacağım. Benim boyum 1.60, topuksuz da gezmeyeceğim. Köyde bile topuklu giyeceğim. Hem de aynı topukları giyeceğim Tayyar Bey. Farklı farklı ayakkabı da giymeyeceğim. Çünkü burası köy yeri yani. Çarıklarım var ama çarıklarla çok kısa. Bir de ben yürüyemiyorum arkadaşlar. Düz tamam bir ayakkabıyla yürümem çok zor. İçe basıyorum. Ben sana diyorum beni ameliyat et diye Tayyar Bey. Niye beni ameliyat etmiyorsun?
Dönüş halledelim.
Söz mü?
Dönüş halledelim.
Ama zor bir ameliyatmış o.
Ameliyatlarımız birikti. O yüzden hemen dönmemiz gerekiyor artık.
Ama dönüşte bir şehri daha arayacağız.
Yola çıkıp.
Evet kızlar, bağ evine geldik. Aşuremizi burada yapacağız inşallah. Şöyle göstereyim, bakar mısınız ne kadar güzel. Ay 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 ay, burada komşularımız da varlarmış. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Ay Eloş, arkadaş mı buldunuz ha? Haydi bakın ne kadar güzel olmuş buralar görmeyeli. Bakar mısınız kızlar, mis gibi. Evet kızlar, şimdi aşurelik malzemelerimizi hazırladık. Hepsini koyacağım, pişireceğim. Rabbim afiyetle yemeği nasip etsin. İnşallah çocuklarla bana yardım edecekler. Bakalım bu işin içinden çıkabilecek miyim? Ay teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kızımız da çok tatlı. Tayyar Bey bak buz gibi limonata.
Ne var? Mira geldi.
Oh. Çocuklar limonata içer misiniz?
Şu da bizim belimiz.
<laughs> Çok güzel.
Şu aşağıda şuralar sulayan da belimiz.
Neresi? Oh maşallah, kaç çocuk var?
3 tane.
3 tane. Bir de burada minnoş.
Yok.
Evet, akşamdan buğdayımı, yarmamı, nohutumu, fasulyemi ısladım Tayyar Bey.
Evet.
Malzemelerimi şöyle göstereyim.
Hadi bak.
Kayısı var.
Fındığım, bunlar üstü için şu malzemeler.
Fındık, evet.
İçine elma koyacağım, pekmez koyacağım. Kuru üzümüm var, kuru incirim var.
Kuru incir var.
Bir de az böyle üstünü kızarsın diye de anacığının pekmezlerinden koyacağız Tayyar Bey.
Orada pekmez. Pekmez. Hadi bakalım.
3 kilo da şeker yaptım. Bol bereketli olsun.
Ben sana güveniyorum. Hadi bakalım.
İnşallah güzel olur Tayyar Bey.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Komşularımızla birlikte yiyeceğiz sonra.
Hadi bakalım. Ne?
Kızlar pekmezi az koyuyorum böyle hafif böyle bal gibi hafiften kızarsın diye de. Malzeme, bazıları da süt koy demişler. Siz süt kattınız mı? Valla burada kimse süt katmıyor kızlar. Yani ben İstanbul'dayken de sütsüz yapıyordum. Azıcık da pekmez ekleyeceğiz üzerine. Hadi bakalım. Kız dua edin kız güzel olsun.
Gördüm dedim ki ama onlarla birlikte şey oldu.
Beni gören geliyor. Aşureyi gören geliyor değil mi? <laughs> Hadi bakalım az kaldı. Pişirelim de yiyelim hep birlikte. Vallahi kızlar Instagram'dan gören geliyor. Bayağı kalabalık olduk biz burada. Gözüm kara çıkmasın kız. Saçını da topla demişsiniz. Hemen topluyorum. İyi ki de uyardınız. Hadi bakalım. Evet, dibini tutmasın diye iyice karıştırıyorum. Şöyle daha öncesinden zaten ıslatmıştım kızlar. Şimdi malzemelerini atacağım. Hadi bakalım çocuklar. Merakla bekliyor musunuz? Yiyecek misiniz? Hadi bakalım. Beğenecek misiniz bakalım aşuremi? Bayağı kalabalık olduk kızlar biz burada. Beni gören geldi. Hadi bakalım kızlar dua edin. Bismillahirrahmanirrahim. Yüzüm kara çıkmasın. Çok güzel oldu çok. Ela, sana bir şey sorayım. Sen ne yiyorsun? Evet, şimdi bütün malzemelerimizi kattık. Şöyle göstereyim. Bunlar iyice piştikten sonra şekerimi katacağım, pekmezimi katacağım. Bal tadı verecek. Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Yiyelim afiyet.
Afiyet olsun yiyenlere. <laughs>
O neydi? Bu neydi? O limon.
Limon.
Bu neydi?
Sevgimdir ha.
Neydi?
Ceviz.
Evet. Ceviz. Bu neydi?
Güzel oldu. Şöyle yakından göstereyim kızlar. Bakar mısınız? Tayyar Bey gel bak bak. O kadar güzel oldu ki. Bir tadına da bakacağım sana şimdi.
Biraz daha pişecek sanki değil mi?
Bir bak.
Biraz daha koyulaşacak.
Oy dur yanmadan.
Oy. Yine tutmadı değil mi?
Tutturmadım Tayyar Bey. Bak bakalım tadına. Nasıl şekeri?
Çok iyi. Gerek yok.
İyi mi?
Şekere gerek yok.
Koymayayım mı biraz daha? Beğendin mi?
Süper. 10 numara olmuş valla.
Hadi bakalım.
En son fındık fıstık.
Tamam, mis gibi olsun.
Servise hazır. Hadi bakalım. Aha.
Tayyar Bey sen karıştırmadan olmuyor.
Özlem Hanım dibini tutmuşsun diye korkuyorum. Güvenemedim sana valla.
Aşk olsun Tayyar Bey.
Baksana kocaman bir kazan yapmış olduk.
Aşk olsun.
Bu bütün köye yeter.
<laughs> Yeter Tayyar Bey.
Hadi bakalım.
Şekerimizi döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Hemen bir de üstünü kızarsın bal gibi olsun diye pekmezimi de döküyorum. Çok güzel oldu.
Gayet güzel oldu. Kıvamı da çok iyi. Şöyle göstereyim yakından da. Evet, aşurelerimizi şimdi servis edeceğiz. Hadi bakalım. İnşallah güzel olur. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ela öp dedeyi. Ha, öp dedeyi.
Öpüştük.
Aferin sana.
Gelir gelmez öpüştük onunla. <laughs>
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 11 çeşit gıdadan meydana gelen insanların sağlık ve sıhhatini, muhabbetini artıran ve Müslümanların yılbaşı olan Muharrem ayına has bir yiyecek türü. Her yıl bu tekrar edilir ve şifa kaynağı olarak bildirilir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayından sonra en faziletli orucun Muharrem ayında tutulduğunu, 9, 10 veya 10, 11. günlerinde tutulmasını, Hristiyanlar 10. gün tutulduğu için Müslüman Hristiyanlara benzememek için 9, 10 veya 10, 11. günleri tutulmasını tavsiye edip bizzat ümmetine tavsiye ettiği bir faziletli bir oruçtur. Ve bugüne hasta Müslümanların şifa kaynağı olan aşure dediğim işte 11 çeşit gıdadan oluşup Müslümanlara ikram edilen o gün hürmetine yapılan bir yiyecek türüdür. Efendimiz
Bakar mısınız? Tayyar Bey gel bak bak. O kadar güzel oldu ki. Bir tadına da bakacağım sana şimdi.
Biraz daha pişecek sanki, değil mi?
Bir bak.
Biraz daha koyulaşacak.
Oy dur yanmadan.
Oy. Yine tutmadın değil mi?
Tutturmadım Tayyar Bey. Bir bak bakalım tadına. Nasıl şekeri?
Çok iyi. Gerek yok.
İyi mi?
Şekere gerek yok.
Koymayayım mı biraz daha? Beğendin mi?
Süper. 10 numara olmuş valla.
Hadi bakalım.
En son fındık fıstık.
Tamam, mis gibi olsun.
Servise hazır. Hadi bakalım.
Şunlara bakar mısınız kızlar?
He? Ben alıp götüreyim onları.
İshal olmuşlar ishal. He?
Alıp götüreyim.
Nereye?
Evet şimdi. Tayyar Bey biraz bekler misin?
He?
Yürüyemiyorum.
Allah seni kahretsin. Benim kamera geldi değil mi?
<laughs>
Lan bir kayboldunuz bir daha yoksunuz. Nereye gittiniz böyle?
Dün seni bulamadık.
He?
Seni bekledik, dün gelmedi.
Dün mü?
He.
Dün buradaydım.
Geç gelmiş. Tabii başka
Bu tarafa gittiniz. O ne?
Aşure. Biraz bakalım beğenecek misin?
Ben çok anlamam öyle şeyden. Ben kül kömür ne olsa yerim.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun.
<laughs> Tamam.
İki tane olmuş öyle mi yavrular?
O gün de iki taneydi de biri orada uyumuş kalmıştı.
Ha, biri yoktu. Ha. Özlem görüyor musun bak?
Ha bu uyumuştu.
Mini minnacık şunlara bak. Mini minnacık.
Bir tane yavru alıp gidelim Tayyar Bey.
Dayım sen de. Kim bakacak ona İstanbul'a?
Biz bakarız. Şuna
Hadi bakalım.
Perişan eder.
bak, hep götürüyorlar.
Zor tabii canım. Besleyeceksin, kaka yapacak.
Şimdi hiç annesini emmemiş olsa ha kolay.
Değil mi?
Annesini emdiği zaman bir daha biberon da tutmaz.
Öyle mi?
Alıştığı için.
Yoksa biberonları var onların, rahat emzirirsin de.
Onlar
Ha.
eyvallah.
Şimdi biberonla beslenen var mı sizde?
Yok.
Senin çok tatlılar lan.
Çok çok.
Göremiyorum ki kız görüyorsun.
Ne zaman dönüş yapıyorsun sen ya?
Dayım valla birkaç gün döneceğiz inşallah.
Harmanı verdikten sonra.
Harmanı işte ayarlayamadılar bir türlü. Harmanı Fatu'da ayarlasalardı.
Şimdi Patoz Usta'yla kararlaştırdıydık, verecektik.
Şimdi Tayfun'a dedik, ayarladı, Tayfun ayarlayamadı. Aslında şu an havalar müsait.
Sabahleyin
Tayyar Bey yolda bir inek sürüsü önümüzü kesti.
Evet.
Ya.
Güzel bir inek var. Buralarda.
Geçeceğim ben, geçeceğim.
Yavaş yavaş Tayyar Bey. Amca heyecan yaptı.
Ya.
Tayyar Bey.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam. Gel gel gel. Allah'ın yeter ne yapayım?
Dayım nasılsın, iyisin?
Allah aşkına sen nasılsın?
Bugün siz iyi misiniz?
Ay hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyisi şey getirdik. Aşure getirdik size.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Dayımı yolda gördük, inekleri gidiyor. <laughs> Tanımadım.
He ya tanımadım iyi.
Fark ettim, tanımadım.
Güzelse güzel, değilse değil. Tayyar Bey takipçilerimize de ikram ediyoruz.
Evet efendim.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş, doğru söyleyin.
<laughs> Sizin gibi çok güzel olmuş.
<laughs> Ya teşekkür ederim ya, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Tayyar Bey her 10 puan aldım o zaman herkesten.
Ben 11 verdim.
Senden kaç puan aldın? Allah Allah.
Çok iyi oldu gerçekten.
<laughs>
Bir tabak daha yedim.
Ela, sana bir şey soruyor. Sen ne yapıyorsun aşkım? Ha? Bir dakika. Bir dakika olmadı. Gül ablası yardım et Ela'ya. Gül ablası yardım et. Ha, bir dakika diyor. Öğret. Ha.
Hadi kızım. Hadi yapalım.
Aferin.
Aferin.
Ay nasıl yaptı, Gül ablası da yardım ediyor.
Aferin. Hadi. Hop, tut sen de tut.
Aferin.
Hadi. Aferin kız. Tut.
Ha, oldu mu Eloş?
Hadi yap.
Ha?
Hadi Ela yap.
Nasıl akıllı bu kız ya?
Ha?
Nasıl akıllı?
Ah, otur.
Ha, oturdu.
Otur.
<laughs>
Aferin.
Herkesten önce oturdu. Ela. Ela. Sana bir şey sorayım mı?
Ha, otur.
Ha, dur. Sana bir şey sorayım mı? Acıktın mı aşkım?
Acıktım.
Ne yiyeceksin?
Çorba.
Aferin. Bir de öpücük yap teyzelerine.
Ben erkeğim.
Baba, sen gelmiyorum dedin.
Gelmem.
Niye gelmiyorsun? Ha?
İşte.
Niye gelmiyorsun? Bak sana yemeğini buraya getirdik.
Kızık.
Sana aşure de yaptım.
Kızık.
Yemeğini ye de tadına bak baba. Baba, aşureyi beğendin mi? Güzel olmuş mu? Afiyet olsun. <laughs>
Yapma ya.
Pirinç falan giriyor ya, koyuluyor da.
Anne tadına bakmadan koyu dedi ya, tadına baksın.
Akşam bakacağız.
Kaynana yani hemen
<laughs> Beğenmedi.
Koyu koyu, ben koyuluğunu istemem yani. Koyu kendim de yapsam.
Ama hep koyu olur ama.
He?
Onlar giren işte buğday dövme hep koyu yapar ya. Bekledikçe koyulur.
Biliyorum, bekledikçe koyulur da çok biraz bayağı katı yani.
Anne bakmadın daha.
Görküp duruyor böyle büküyor belki aşağı şöyle bükülmüyor. Pilav gibi olmuş. Düğme pilavı gibi.
Ha, Tayyar Bey.
Beğenmedi.
<laughs>
Bakmadan otur verdi, beğenmedi. Yapamamışsın. Otur sıfır.
Tamam Tayyar Bey. Bey nazara bakar mısın?
O zaman bardağı
Çat diye bardak elimde kırıldı. Aa! Niye öyle oldu?
Boşaltalım bakmasın oraya.
Ama çatladı o bardak, gitti yani.
Artık gitti.
Niye böyle kırıldı Tayyar Bey?
Nazar nazar.
Aa! Kızlar bakar mı? Yok yok sürmeyin. Elin ki vallahi şey yapar, yanar. Tayyar bakar Bey bakar mısın? Bak şuradan gitti.
Yıkarken filan eline bize parçalama. Zaten gitti.
Vallahi takipçimiz arkadaş. <laughs>
Ama onlar orayla bırakalım.
Abi nerede olduğunuzu Instagram'dan şey yapıyorduk. Biz de köye geldik. Eşim dedi ki ya dedi bugün içinde aşure yapacaklar dedi.
Beğendiniz mi peki aşureyi? <laughs> Afiyet olsun.
Ana ben, ana başa herkes beni gördün mü?
Yedim ben de biraz yedim çocuğum şey.
çok güzel
Kayısısı çok olmuş biraz kayısıya kokmuş şöyle. Güzel.
Kayısısı çok o.
Çok hoş ya. Bu zamana kadar yediğimiz en güzel aşurelerden bir tanesi. Çünkü çok yemek var.
Ya bir de çok yapıldı ya. Tam da o yüzden şey.
Başladı.
Ya Maraş'ın yatılı bölge Binevler tarafı sağlamdı ya.
Daha hızlı. Sağlam kalınca evet.
Ama Hatay'da hiç sağlam yer yoktu. Biz depremin ilk gününden ben son gününe kadar işte tayin çıkanında hep Hatay'daydım. Yani şehri dolaşıyorsun, hayalet şehir. Ya böyle sadece asker, polis var.
Efendim güzelim.
İnsanlar ilk günler her binadan sesler geliyor.
Ben iyiyim. Tamam.
Çünkü tüm binalar yıkılmış. Buradayız, kurtarın.
Tamam bak koydum oraya.
Birinci gün, ikinci gün biraz
Ama
Konuşalım mı seninle biraz?
azaldı, üçüncü gün, dördüncü gün. İnsanlar Televizyonda görüyoruz işte sınırlardan bir ülkeye akın akın oluyor, mülteci akını. Onun gibi akınlar halinde Honda Kavşak var Hatay'ın çıkışı. Oraya dolu sürüler halinde herkes şehri boşaltıyordu.
Kaçtı.
İşte alabildiği kıyafeti, ya birçoğunda ayakkabı terlik yok, yalın ayak falan.
Çok zor ya.
Trafik hem gelenler hem gidenler günlerce kilitliydi.
Evet.
Ara sokaklara zaten hiç girilemiyordu. Birçok şehirden tanıdığımız arkadaşlar arıyor. Ya diyor işte şurada bizim bir akraba var, gidebilir misin? İşte şurada bir akraba, telefonla görüşüyoruz enkaz altında.
Vardı abisi Maraş'ta vardı, onu da aldıydı bir de. Abisinin telefonunu verdik.
Kim verdi telefonu?
Tabibin telefonunu, tabip abinin telefonunu aldın ilk gittiğinde İstanbul'a.
Ha.
Ondan sonra bir daha geldiğinde abinin telefonunu verdin, kendin aldın mı ne yaptın?
İşte bu biraz daha ya.
İlk gittiğinde onu aldın, hep onu arıyorduk. Onun telefonundan seninle konuşuyorduk. Onu verdiydi tabii sana. Biz nasıl haberleşeceksin telefon olmazsa? Daha herkeste telefon yok o zaman.
25.000 TL para var. Aa. Benim amcam vardı astsubay. Dedi ki ben sana okutacağım. Şeye geldi. Benim amcam okutur herhalde. Daha sonra amcadan hiç ses yok, haber yok, bir şey yok. Yani kazandıktan sonra hiç
Okulu kazandınız.
<laughs>
orada bile olmadı.
Üniversiteyi.
Allah'tan ki burslar.
Evet, burs alınca işte dediğin gibi şey yaptı yani.
Burs kazanamasak, burs alamasak çalışarak olacak tabii.
Aynen.
Bu daha zor olur yani.
Çalışarak olacak daha zor olacak tabii.
Tabii o zor olurdu. Kimisi mesela yaz tatilinde çalışıyor, kışın okuyor. Öyle çalışmadı yani.
Öyle yapar.
Burs alınca idare etti yani.
Ben yazın yine buraya geldim. Yazın yine köye geldim.
Öyle tutumsuz da değil yani çocuklar maşallah.
Ama aslında yazın çalışabilirmişiz.
Öyle idare etti yani.
Ben yazın yine buraya geldim. Yazın yine köye geldim.
Öyle tutumsuz da değil yani çocuklar maşallah.
Ama aslında yazın çalışabilirmişiz. Bunu istedim sana.
Öyle harur parmağını savursan para yeter mi?
Keşke çalışsaymışız. Hem daha rahat vardık hem çalışmak
Öyle bir şeydi yani. Kendini şey ederdi.
Ya bir de teyze
Parasını.
çok önemli bir şey. İnsanın okul okumak
azim etmiş yani işinden gelerek.
Aynen.
hayat öğrenilmiyor.
Çünkü büyük şehir gerçekten korkutucu.
Yani
Aynen yani
Kimseyi
hayatın içinde olmak çok önemli.
İstanbul.
tanımıyor, bilmiyor.
Aynen öyle.
Alışverişin içinde olmak.
Aynen.
Bir yerde garsonluk bile yapsan, bir yerde
Yabancı herkesler çok zor yani.
Evet.
Hiç daha bir yere gitmedi.
komik bile yapsan
16 yaşında gitti İstanbul'a.
hayatı öğrenmek lazım. Yani ben şimdi doktor olacağım diye gidip bir yerde garsonluk yapmayı kendime mesela şey yapamıyordum ama gidip burada çiftlik yapıyorlar. O da yanlış bir şey.
Vallahi Tayfun'u ben de bilmiyorum arkadaşlar nerede.
Ay şuradan sesler geliyor.
Tayyar Bey, Tayfun nerede?
O zaman eğlence sesi geliyor ama
Sesler geliyor.
Ay ben seni yerde ararken gökte buldum.
bakalım bakalım.
Merhabalar. <laughs> Ne çok takipçimle karşılaştık burada.
Merhaba. Nasılsın? Ay canım ben seni çok özledim.
<laughs> Ya çok teşekkür ederiz.
Her gün sizi izliyorum.
Ya çok teşekkür ederiz.
Urfa, Diyarbakır, Mardin.
Değil mi? Ne güzel gezdik. En çok nereyi sevdiniz?
Vallahi biz de zaten Diyarbakır Urfalıyız.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Yemin ederim ben diyordum ki bununla karşılaşayım, başka bir şey olmaz.
Hadi bakalım, çok memnun oldum.
Ay hadi fotoğraf çekilelim.
Çok fazla çekilelim vallahi, çok güzel. Bir sürü takipçimle karşılaştım burada kızlar ama bir Tayfun'u bulamadık. Bir arayalım. Tayfun'u gördünüz mü hiç?
Yok görmedim.
Allah Allah, nerede bu çocuk ya?
Kaç gündür görmüyoruz.
Vallahi yok, ben de bulamıyorum. Nereye gitti acaba? Canlı müzik de varmış. Oraya geldik şimdi. Dedik Tayfun kesin olsa olsa böyle bir yerdedir yani. Bir gelin falan bulmuş olmasın. Tayyar Bey, Tayfun'un bir gelin bulmuş olmasın.
Burada bir eğlence sesi geliyor o zaman. Bakalım bakalım.
Vallahi. Kesin buralardan bir yerlerden çıkacak ben size söyleyeyim.
Vallahi keyif ama.
Ben Tayfun'un kokusunu alırım.